Merhaba arkadaşlar, Balıkesir Gönen Beyoğlu köyündeyiz. 23.700 metrekare asfalta 170 metre uzaklıkta tarla yolu olan bir yerdeyiz arkadaşlar. Bakın burada arkadaşlar her tarafımız orman. İki tane tarla var. Bu içinde bulunduğumuz yer 4,5 dönüm. Onun arkası 10 dönüm. Bizim yerimiz ise 23.700. Benim bulunduğum yerden başlıyor arkadaşlar. Bakın böyle ileriye hemen ölçeyim size arkadaşlar. Tam bulunduğum yerden sonu 180 metre gidiyor değerli izleyiciler.
Ada parsel de söyleyebilirsin.
Ada 140, parsel 37. Değerli izleyiciler, içerisinde 23.700'ün içerisinde yaklaşık 9 dönümü meşe ağacı. Bakın ağaçlar da böyle büyük büyük yaşlı ağaçlar. 9 dönümü meşe ağacı, 15 dönüm parselden gördüğümü söylüyorum. Açıklık arkadaşlar. Şöyle ben size şu ön kısmını, bir kısmını göstereceğim. İçerisi çok otluk. Çok dolaşamayacağız. Bir de yağmur falan yağdı arkadaşlar 2-3 gün önce. Toprak çok güzel. Bakın arkadaşlar. Şu ağaca bakar mısınız, meşe ağacına? Çok büyük, çok güzel ve bunlardan içinde bir sürü var. Burada küçüklü küçüklü meşeler var. Bu şekilde arkadaşlar yerimiz 180 metre gidiyor. Aynı böyle bakın, içerisi komple böyle otluk, boyum kadar otlar var. Yani şöyle yarıp gittiğimi düşünün. 180 metre böyle küçüklü büyüklü meşe ağaçları var. O yüzden değerli izleyiciler, şimdi drone çekimine başlayacağız. Drone çekiminde siz arazinin her yerini çok rahat bir şekilde görebileceksiniz. Bütün sınırları drone ile gezeceğiz. Çok da yükseğe kaldırmayacağız. Alçaktan uçacağız. Çok rahat bir şekilde siz de inceleyin diye yeri. Toprak yapısı fark ediliyor ama hemen bakın. Toprak bu şekilde. Bakalım bu tarlamız kimin olacak? Alıcısına şimdiden hayırlı uğurlu olsun. Diğer sosyal medya hesaplarımızdan bizleri takip etmeyi unutmayın arkadaşlar.